Artık çiftçi burada tarımsal girdiydi, giderdi falan mevzusu değil. Tarımsal girdilerini de 3 yıl boyunca en yüksek oranda destekleyeceğiz. Şu anda az kaldı orga girsin çiftçiler İYİ Parti'de. Az kaldı org. 4 tane kartela var orada. Şimdi söylediklerimin tamamı orada var. İlk 3 yıl boyunca mazotun fiyatı ne olursa olsun mazottan ÖTV artı KDV'yi kaldırdıktan sonra bugün %28'e denk geliyor ve %2'yi de tamamlamak suretiyle %30 mazot desteği vereceğiz. 2, %25 gübre desteği vereceğiz. 3, %25 yem desteği vereceğiz. 4, tohum, elektrik ve sulamada da %20 destek vereceğiz. Nereye kadar? Çiftçinin ürünü tam hak ettiği fiyata alıncaya kadar. 2, çiftçinin hacizdeki borçlarından çiftçiyi kurtarıp işletme kredisini de dengeledikten sonra. Yani tarım, hep benim sözümdür bu, bir fermuar gibidir. Biz fermuarın üzerindeyiz. Fermuarın herhangi bir dişlisinin atmasına izin vermeyeceğiz. Dolayısıyla bu model hazır bekliyor. Ve ilk 30 gün içerisinde yapacağız biz bunu. İlk 30 gün içerisinde. Dolayısıyla eğer siz 31 tane ürünü fiyatını, hak ettiği fiyatı artı %20 karıyla beraber piyasada oturtabilirseniz çiftçinin sizden başka isteyeceği bir şey yok zaten. Çiftçi diyor ki kardeşim ben zanaatkarsam ben de esnaf gibi, tüccar gibi bakın bu kalemi arkadaşlar satın aldılar. Buna bir para verdiler. Kırtasiyeciye sormadılar bu niye 5 lira 10 lira diye. Ama biz siz de ben de biliyoruz ki kırtasiyeci bundan 1 lira 2 lira neyse bir para kazandı. Ama çiftçiye para kazandığını söylemiyoruz. Biz çiftçiye maliyetini veriyoruz. Hayır. Çiftçiye maliyeti artı karına dair bir para ödememiz gerekiyor. Ve buna biz kazanç odaklı model diyoruz. Evet.